Hepinize selam millet. Ben Shadow. Bugün sizlerle beraber en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, farkındayım. Bölüm birazcık geç kaldı.
El Chido's trademark car is being delivered to Umamarca. Let's grab the little fucker's ride and wreck his street.
I asked the rebels to send over a vehicle for us.
Ee, geç kalmasının sebebi hastaydım. Artı işlerim vardı.
We got bad guys.
Ee, sizden kusura bakmayın. Öğle saatinde video yükleyemediğim için. Bu çoğunlukla benim hatam.
Hell, sounds like they found a body. Take cover!
Ee, hemen telafi niyetinde
The lieutenant's escaping.
şöyle hızlıca başlayalım. Aracımızı atlayalım. Ve El Chido'nun arabasını çalalım. Bu bölüm El Chido'yu bitireceğiz. Ee, onlar kesinlikle rahat olabilirsiniz.
I'm shooting these fuckers.
Yani El Chido'yu bitirdikten sonra muhtemelen akşama tek alan kayıt yapacağım ve onda ise El Chido tamam.
No mames, prendieron la alarma, cabrón. Ahí viene un helicóptero armado hasta los pinches dientes.
Ha, burada bir tane daha varmış. Bu üçlük değil mi? Evet, üçlük. Başka kaldı mı? dört, dört, beş, dört, dört, dört. Tamam. Bir sonraki bölümümüz, yani akşam çekeceğim bölümde bu. Tabakala gideceğiz. Aa, hareketli hedef, tamam. Birazcık uğraşacağız. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, aynen. Arka çok müthiş bir plan var. Ama bayağı bir yükseltmemiz lazım. Yani bayağı abi. O yolun gidişatı ne tarafta? Nerede bitiyor yol? Tamam. Yolun gidişatını ezberledim. Hedefler de gözüktü. Hadi. Böyle reload'umuzu yapalım. Çünkü iki mermide bitireceğiz bu işi.
Shit, we got company.
Hatta tek mermide bitireceğiz. Aynen, tek mermi. Hedef yaklaşıyor. Eğer bitiremezsek sıçtık işte. Geliyor. Hazır ol. Ve hadi la. Tamam. Aksiyon başlasın diyeceğim. <laughs>
Opening fire on these fuckers.
Aga. Niye ben ha- ya çok aksiyonluk bir sahne yapacaktım ya. Çok dram, e, nasıl diyeyim size? Filmlerde yaşanan sahne yapacaktım. Yani araba giderken direkt atlayacaktım arabaya.
Ready to fire.
Çok güzel bir şey yapmış olacaktı ya. Tamam yeter, sıkmayın. Nasıl sıkın?
Get ready. Fire. I copy.
Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora. Ataquen y destruyan al enemigo.
Fuck me.
Tamam. <laughs> Karşım yanlışlıkla bir dokandırmış olabilirim aracı yani.
¿Qué chingados esperan? A partirles la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. ¡Disparen!
Roger that.
Kafayı kaldırmayın, sokun kafanızı.
Estamos por todas partes y nada.
Nada que reportar por el momento.
Los culeros ya se fueron.
Continuamos con la búsqueda de los enemigos.
Geliyor geliyor.
Perdimos contacto con el enemigo. Salgan del servicio.
Evet, aracımızı çaldık. Bundan sonra muhtemelen e, El Chido muh-, e, saklandığı köşeden çıkıp yani onun mekanını ele geçireceğiz yani. E, şey mekanını ele geçme diyorum. E, El Chido'yu ya işini bitireceğiz ya da sorguya çekeceğiz. Asıl benim merak ettiğim şey, dörtlüklere başlamamız az kaldı değil mi? Şu an hepsini şurada arada bir tane şey var. İstisna var şu. Dörtlüklerin hepsini sorguya çekeceğiz muhtemelen. Beşlikleri öldüreceğiz, üçlükleri öldürüyoruz. Aynen.
O şu şunu merak ediyorum. Meşetlere ne yapacağız? Dörtlükleri sorguya çekersek ayrı bir olay olur yahu. Bu araç sedan. Sedanlar iyi drift atmaz ya. Ya da atar mı? Denemek lazım. <laughs> Bize de sedan var. Ama böyle bir sedan ol- olmadığı için atar mı atmaz mı bilmiyorum. Malka K e, Charlie'ye e, ah aracı teslim etmemiz lazımmış. Hadi teslim edelim bakalım.
Nice job, Nomad. A couple of explosions and El Chido's shitting bricks. He's scared he's being targeted by a rival cartel, so they moved the concert to a new venue.
What are we talking?
We're talking the highest fucking peak in Malca. Visitors to this heavily defended mountaintop will enjoy its beautiful views, a big-ass statue of Santa Muerte, and the fact that it only has one access road.
That's one way to handle security. You want us to extract him, we grab him as he's leaving.
Too risky. El Chido's gonna D D Mao back to Mexico as soon as the show's over. I'm guessing the best window of opportunity, and it's a small window, is during his concert.
Fuck. All right. We'll get tickets to the show and we'll see if we can't take El Chido with us when we leave.
Evet.
Santa Blanca's determined to carry on with El Chido's concert.
Locate El Chido.
Let's see how well this works without their star performer.
Hop. Az kalsın giriyorduk antene.
Go get El Chido and bring him in.
Muhtemelen orada şey vardır. Ee, uçak savar mıydır? Aynen, aynen radar vardır. Bakalım varsa yaklaşırız. Yoksa atlamak zorunda kalırız. Tamam, radar yok gibi şu anlık. Oo, İsa heykeli. Jesus. Ee, wait a minute. Ben şunu şuraya bir park edeyim.
Ne yapıyoruz? Bunun yanında açmıyoruz hemen.
Deploying drone. I asked the rebels to recon the area for us.
Sending our intel on enemy positions.
Hey maşallah.
Phew, Santa Muerte herself.
Onu alamadım.
Kinda cute. And then I would swallow the souls of all humanity sort of way.
Got it. Moving. Got the target.
I need a better position.
Hold up. Let me get a good sight line.
Target marked.
Ready to engage. Opening fire. All right, breathe easy.
Unidad chopper, stay low.
Ee, şunu şöyle semiye çekelim. Tamam.
Moving to position. Copy.
Let me get a good sight line.
Target marked.
Check your targets. We got civilians all over the place.
Fuck, they found a body.
Okay, we're cool.
Hell, sounds like they found a body. Their L T's making a run for it.
Koş. Kaçamazsın. Gel böyle. Tamam, beraber gideriz.
Get the hell out of there!
Gel şöyle sen bakayım.
Check fire! Check fire!
Valió verga.
Civilian down!
Güey. ¿Qué pedo? Ya nos chingaron.
Hey Pedro. Kardeşim. Artık sen benim esirimsin. Sus.
Mierda. Ahora sí ya valió.
¿Qué chingados esperas? ¡A partirles la madre con todo!
¡Madres!
¡Vamos a enseñarles quién manda! ¡Disparen!
¡Ya valió! ¡Me doy!
Neyse hadi seni araba atalım ya. Gel.
Valió verga.
Atla şuraya.
Mierda. Ahora sí ya valió. ¡Madres! ¡Me doy! Valió verga.
Tamam yeterli. <laughs> Gel bakayım sen şöyle.
Güey. ¿Qué pedo? Ya... ¡Qué chingados! ¡Ya valió madres!
Hold up. There's a weapons case here.
Aquí están las armas.
Sen motora koyuluyor musun? Buna koyuluyor musun?
Mierda.
Niye ya? Tamam o zaman. Şuna gideceğiz. Yapacak bir şey yok başka.
¡Me doy! Güey. ¿Qué pedo?
Tamam bunlar mal ya.
Nos chingaron.
Daha bunlar farkına varamadan biz gideriz.
Mierda. Ahora sí ya valió. ¡Madres!
Tabi ben de eğer sürücü ehliyetimi kaybetmek istemiyorsam düzgün sürmem lazım.
¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas! Mierda. Ahora sí ya valió. ¡Madres!
Sus artık, sus.
¡Me doy! Valió verga.
Oha motor iyiymiş lan.
Güey. Pedo. Ya nos chingaron. ¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas!
En son vallahi patlasın aracı. Ay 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 ay.
Güey.
Selam bebek.
Pedo.
Şöyle ben bir...
Ya nos chingaron.
Artık duracaksın mı? Ha dur ya bekle. Tamam iyice bokunu çıkartıyoruz. O zaman daha da çok bokunu çıkartalım hadi.
¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas!
Tamam.
¡Me doy! ¡Puta! ¡Valió verga!
Dur hayır hayır. Ya. Gel bakayım sen şöyle.
¡Qué chingados! ¡Mierda! Ahora sí ya valió. ¡Madres!
Sus artık. Vallahi kafana sıkacağım ya.
¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas!
Ee, bir kişi taşıyorsanız ve o kişi suçluysa asla arka koltuğunuza koymayın.
Güey. Pedo.
Yani kendi arka koltuğunuza koymayın.
Nos chingaron.
Çünkü her an ne yapacağı belli olmaz. Arabada en savunmasız anınızdır.
Mierda. Ahora sí ya valió. ¡Madres!
Ah işte şöyle ya.
¡Me doy! Valió verga.
Nereye gidiyoruz? Gir şöyle toprağa.
¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas!
<laughs> Sanki pek gidemiyoruz gibi de.
¡Me doy!
Neyse çaktırmayın.
¡Valió verga!
Gideceğiz. Ay ay.
¡Güey!
Vallahi bazı oyunlarda araba sürmek çok zor ya.
Pedo.
Şöyle niye araba sol çekiyor? Tamam, buradan gidelim. Orayı beğenmediysen.
¡Mierda! Ahora sí ya valió. ¡Madres! ¡Me doy! ¡Valió verga!
Bak mesela tekrar döndürüyorum.
¡Ya valió madres! ¡Aquí están las armas!
İki saniye sonra dönüyor ya. Çok garip bir şey. Normalde öyle mi?
¡Mierda! Ahora sí ya valió. ¡Qué chingados! ¡Güey! Pedo.
Hola, caballero. Such a pleasure to meet you. Would you like a drink?
Is this an arrest? Huerca, because I have not broken any laws. O sea, I perform fiesta songs that are an honest reflection of uh, the lives of working class Mexicanos.
I read that review. Sueño paid for it.
That doesn't mean it's not true.
I love the new video for La Plebe Ada Enterrada, by the way. And the D J El Paso remix is pretty fucking awesome.
By the way.
No mames! You're a fan! Which song is your favorite? I'll sing it for you, en serio. Then get me the hell out of here.
Abusamos de la Medicina is probably my favorite, but your song, Buchones Heridos, the one where the narco gets gunned down in the street, that's the one we'll play at your funeral.
Yes, I know, right? Espérate.
Bizim Bowman ellerine ne olmuş?
What did you say? I know you're not a cutthroat like these other assholes. You're no Sicario. Did he shoot at you?
No, he's an angel. Not even an unkind word out of this guy.
You're just a performer singing about the Mexican working class experience. Santa Blanca forced you, against your will, to come to Bolivia.
That's right, they forced me. I, I didn't want to come here. Bolivia. Huh.
I can protect you. I can keep that buttery voice out of any nasty C I A black sites. I can keep all the cartels away. I can even get you your car back. But you're gonna have to sing. You need to tell me everything you know about everybody in Santa Blanca.
Ama bir şarkı yapacaksın. Her şey Santa Blanca alakalı.
You better get a pen and a whole lot of paper.
Bana bir kağıt ver. Bir kalem, bir kağıt.
Tamam, Santa Black'i e, müzikle halledeceğiz. <laughs> Nasıl olacaksa.
Ooh, you have made me a very happy lady.
Oha.
It's a little scary how happy you are. You know that snatching El Chido and stealing his car won't stop the music.
Mekan güzelmiş şu anda.
Nothing's stopping that music. But El Chido is gonna inform on every Santa Blanca lieutenant who's ever asked him for an autograph. Once word he's a snitch gets around, and it will get around, his street cred and Santa Blanca's are gonna be in the shitter. This is really an historic moment in Corrito music. I'm fucking proud of you.
We might be the first operators to make music history since Ballad of the Green Berets.
As long as you don't start singing.
Bakalım.
Forgive me, Padre, for I have sinned.
Padre.
Speak the secrets of your soul, my son.
Padre, I have lost the love of the people. I thought it was enough that they feared me. I was wrong. Me equivoqué. To win, I needed their love.
Why don't they love you, hijo? Because you have not made them love you. You must hold charity events.
Gracias, patrón.
Mother's Day and the Day of the Children. You must provide hospitals, schools, everything the people need. Es tu gente. Because the Bible tells us
By his works shall you know him.
Hmm. Karanlık bir hikaye. O zaman bu adam rahip. dört beş üç. Tamam. Buradan dört dört beş dört dört beş beş dört. Tamam. Ee, şunu bit şu muydu? Yok. Şu. Yok. Şu. Hangisi lan üç olan? Yani da şu. Şu mesela sonra üç. Ondan sonra Ramor Flez'inkini tamamlayalım. Yani de bunu. Ondan sonra Ramor Flez'i ele geçiririz. Ama daha ele geçirmeyiz. Sonra dörtlerden başka hangileri var? Bunda dört var. beş var. Bu sonraya.
dört dört beş. Tamam, dört dört beş üç dört beş dört şey beş dört. O zaman sıradaki görevimiz aha da bu tabak al. En yakın neresi var? Şurası. Neyse arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümlerde e, kaldığımız yerden yani Tabakal'dan devam edeceğiz. Hadi bay bay.